Hadi bakalım.
Oho Yaşar abi. Dur abi, nereye gidiyorsun? Daha eğlence yeni başladı. Hadi bayanlar, haydi kalkın. Eğlendirin Yaşar abim, haydi. Oturmaya mı geldiniz, hadi. Yaşar abi iyi misin? Var mı isteğin?
Oğlum burada kötü olanı döverler lan, döverler. Ah ulan para, ah be, ah be. Ulan parası olan harcamayı, yemeği bilmez. Yemeği bilenin de parası olmaz. <laughs> Mesut, şunu da çocuklara veriver ya.
Eyvallah abi.
Ulan hayat bu be. Yemin ediyorum bak şu hayatı her gün yaşayacağım bileyim. 5 sene ya, 5 sene bana yeter be oğlum ya. 5 sene sonra ben kaçar hayattan defolur giderim. Gerisi var ya umurumda değil. Bak şu kadar gözüm kalırsa namerdim ya. Hadi kızlar hadi. Helal be helal.
Abi patron seni istiyor.
Hayda. Teşekkür mü edecek ne lüzum var ya? Of. Hadi olsa her gece sizin bir olur. Yürü. Sağ ol Mesut'cum. İyi akşamlar.
Otur.
Çok kibarsınız ya. Vallahi şımartıyorsunuz beni.
Bir şey içer misin?
Vallahi kaliteli bir varsa bir duble alırım.
Hele şunu bir imzala. Kolay.
Ne ki bu?
Hesap.
<laughs> Hesap mı? Ben ödedim ki hesabı.
Ben dünkü çocuk muyum lan? Lan sahte parayla pavyon hesabı ödemek de ne lan? Yürek mi yedin oğlum sen?
Sahte mi para?
Sana 4 gün müsaade. Mesut seni tanıyor. Mekanını, evini, barkını, her şeyini biliyor. İstersen ödeme. Çocuklara eğlence çıkar. Karar senin. İmzala şunu.
Mesut.
İmzala!